Bir düşmanı katlettin.
Heh.
Adalet mi? Heh, gülünç.
Hadi bakalım dört vs beş oynuyoruz. İptal olmadı galiba maç.
Minyonlar doldu.
Selamlar herkese. Videoma hoş geldiniz. Sıralı maçtayız.
Artık kendim için savaşacağım.
Bu hesabı Moskov oynayarak kasıyoruz. iki lig falan kaldı. Mistik olmasın hesabın. iki yıldız kaldı pardon. Ve yıldızlar çok hızlı kasılıyor. Tamam güzel. Flash'ını aldık. Elemanlara bak, iki tane A D C yapıyorlar ya. Suçlu olan Layla bu arada. Onu reportlarız unutmazsak.
Değer verdiğin her şey elinden alındığında geriye sadece intikam.
Tamam şimdi bedava kill alalım da. Franco oynasın benimle ya. İki kişiye karşı kule altı bekleyeceğime Franco ile beraber baskı kurarım daha iyi. Çek onu duvara vuralım. Sizce bekliyoruz burada. Bakalım gelecekler mi? Video dışında da Moskov oynadım bu hesapla. Bu hesap ciddi ciddi Moskov oynayarak kasılacak. Ya yapmadığımız bir şey değil de.
Savaşım asla bitmeyecek. Asla.
Sürekli zaten yıllardır seri yapıyorum sıfırdan misliye.
Gerçek bir savaşçının yara izi göğsünde yatar.
Çek onu da, onu da keselim. Hadi bekliyorum. Çek. İlham da var. Oho, ben vurmadan adam öldü bile ya.
Işığın aksine çukur kimseye sırtını dönmez. O lanet ölümü aklımdan çıkaramıyorum.
Franco gel baba, bütün video boyunca burada bekleyebiliriz.
Ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
Gerçekten buna ben okeyim. Adamları tilt edelim, canları sıkılsın ya. Gel.
Ölüm mızrağım kan dökmek için can atıyor.
Hayır hayır hayır, itleme itleme, koridoru itleme. Neyse.
Titre! İki yüzlülüğün iğrenç kurşun vadiyesiymiş.
Dive atarız ya aslında. Aman diyeyim o flash olma, olmadı kanka. Git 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 kule altı gir. Git kule altı gir. Gir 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 gir.
Gerçekleri saklamaktan başka bir işe yaramıyor.
Gel. Gel. Gel toplan.
Hadi git, girmen lazım.
Saldır!
Saldırıp bir ulti atıp kaçman lazım.
Daha hızlı.
Olmaz, öldün sen.
Takım arkadaşın katledildi.
Olmaz. Cana bak.
Acı çekmenin nasıl bir his olduğunu çok iyi biliyorum.
Düşman katledildi.
Ve bunu onlara öğreteceğim.
Düşman katledildi. İkide iki.
Layla base'e mi gitmiş? Last hit atmayayım şuradan. Golden alsam yeter.
Adalet mi? Heh, gülünç.
Umarım dakika altıda sur verirler de.
Mızrağım onlara ölüm getirecek.
Yeni video çekerim. Sevmiyorum ben böyle toksik rakipleri. Sadece takımda olmasını değil, rakipte de sevmiyorum.
Hmm, ölümcül. Ölmemi isteyen kişiler için savaşmak benim son pişmanlığım.
Hanıminin yerinde olsam ben oyunu kapatmıştım bu arada.
Gerçek intikam yara göğsü.
Bir düşmanı katlettin.
Gidip kendime güzel bir kahve yapmıştım şöyle. Bir filtre kahve. Onu yudumluyordum.
Kendi adaletimi kendim sağlayacağım.
Saldır! Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum. Şurada bir bekleyeyim ya. Bir dakika dur. Dur bakayım gelecek mi? Keserim gelirse. Gelecek bence aynı.
Ölüm mızrağım katletmek için can atıyor.
Saldır! Seri katil!
Takımını trolleyene cezasını güzel veriyoruz ya. Ders olsun da birazcık.
Öldürüyorum.
Bir daha trollemesin.
Onların hak ettiği tek şey bu.
Ama kuleyi alıp onu keserim.
Çukurla yüzleş.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Güvenilir tek şey ölüm.
Şimdi e, Phantom yapalım. Arkasına da can çalma yaparız.
Toplan!
Değer verdiğin her şey elinden alındığında geriye sadece öfkemi hisset.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Geliyorum oraya doğru.
Ait olduğum yerdeyim.
Bunu ulti harcamamıza gerek yok ya.
Kana susamış.
Güzel, bedava flash da aldık.
Ölümü kucakla.
Durdurulamıyor.
Karşıma çıkmamalıydın.
Düşman katledildi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Has hasarı bile yok adamın ya.
İkide iki.
İlk defa bir Badang'ın bu kadar vuramadığını gördüm bu arada. Adam nasıl geri düştüyse. O ne lan? Geçen gün Badang oynuyorum. Esmeralda gibi güçlü pike karşı lane'de adamı üç kere kestim biliyor musunuz? Badang'ın hasarını orada şok olmuştum. Böyle base'e gidelim. Manamız da bitti.
Kule yıktı.
Şimdi sonunla yüzleş.
Düşman katledildi.
Ölüm mızrağı.
Kuleniz yıkıldı.
Asist aldık, güzel.
Katledildi.
Savaşım asla bitmeyecek. Asla. Ait olduğum yerdeyim.
Takım arkadaşın katledildi.
Savaş alanında.
Saldır!
Ah, yetmez. O lanet günü aklımdan çıkaramıyorum.
Buraya gelen ölür.
Ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
Bakalım o şanslı arkadaşımız kim olacak?
Takımın bir kule yıktı.
Buradan geçme cesaretini gösteren arkadaşımız kim olacak? Sanırsam Layla şurada ölecek aynen.
Savaşım asla bitmeyecek. Asla.
Geri çekil.
Ben Layla'nın olmasına şaşırmadım.
Karşıma çıkmamalıydın.
Böyle inatçı A D C oynayan insanlar genelde A D C'yi böyle çok kötü oynuyor ya.
Titre.
Böyle takımda A D C varken A D C alan insanlar genelde böyle oynuyor. Çocuğu gömmek için söylemiyorum.
Değer verdiğin her şey elinden alındığında geriye sadece
Yanlış anlamayın sakın. Ya benim de başıma sürekli geldiği için
Katletti.
salıyorum böyle bazen. Lan diyorum hadi yapacak bir şey yok. Adam on beş kere ölüyor bot lane'de.
gerçek bir savaşçının yara izi göğsünde kokar.
Ondan sonra başına alıyorsun belayı.
Durdurulamıyor.
Franco'muz iyi çekiyor yalnız.
Ölüm mızrağım kan dökmek için can atıyor.
Arkadaşlar bu tarz karşı takım, hani karşı takımdakilerin yaşadıklarını yaşamak istemiyorsanız geçenlerde bir video attım. beş altın kural diye. O video çok fazla ilgi görmemiş. O video altın değerinde. O videoyu izleyin.
Öfkemi hisset.
Efsanevi.
Çok önemli bir video bu arada. Haberiniz olsun. Tüm M L oynayanların izlemesi gereken bir video.
Kuleyi yıktın.
Can yenilemeye bakar mısın ya?
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Tek şey ölüm.
Bizim daha öfkemiz var.
Kana susamış.
Öfkemizi tutuyoruz. Öfkemizle birine şuradan bir küçük sürpriz yapabiliriz.
Aklımdan çıkaramıyorum. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
Efsanevi.
Aa, kuleye öldüm. <laughs> Kuleden çok hasar yedim. Hadi baba bitirin maçı hadi. Vurun. Vurun bitsin.
Arkadaşın takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Bir manyak falan atsam şöyle çift yıldız gelme olayını ikiye katlasak iyi olur. Bak serim de var zaten. Hesaba girdiğimden beri hiç lose almadım. Full win alıyorum.
Nerede kalmıştım?
Böyle bir manyak penta falan gelse şu an çok tatlı olur. Direkt iki yıldız falan alabilirim.
Düşman katledildi.
Hatta bir deneyelim ya. Aslında gidip bir kule altı değil de şöyle gördüğüm gibi yapışsam şunları bir atabilirim aslında. Doğar yerine gerek var mı? Hiç gerek yok. Al şu zırh delmeyi baba. Oradan şeye vururuz.
Savaşım asla bitmeyecek. Asla.
Tigreal'a vururuz. Ama Saber birilerini direkt teklediği için bana oradan bir penta kalmayabilir.
Hı? Çukurla yüzleş.
Tigreal yeteneğini kullandığı gibi girip bir şeyler yapabilirim aslında.
Ölüm
İyi. Öldüm. Abi o ultiyi yedim ya, direkt öldüm ya.
İntikamım.
Vur. Bir tane daha vur. Dön ona da vur. Onu da kesersin. O da öldü güzel. Sen de öldün.
Üç. Buraya kadar.
Çek onu. Vur.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Takımın lordu katletti. Düşman katledildi.
İntikam geri döndü.
Öyle bir ulti sallayalım. Tam şuraya doğru.
Kimi hisset?
Thamuz gidip benim için atlasam, ben bir manyak atsam. En azından. Çift yıldız için çok tatlı olabilir kardeşim benim.
O lanet günü aklımdan
Şimdi bir keselim şöyle öncelikle. Devam devam devam. Devam Thamuz.
uğraşayım.
Işık, gerçekleri saklamaktan başka bir işe yaramıyor.
Daha ne birçok arkada kalıyor.
Düşman katledildi.
Mızrağım onlara ölüm getirecek.
Düşman katledildi.
Ah be, ben orada pozisyon bekliyorum da adam base'in arkasına durdu. Maç bitti.
Zafer!
Çok tatlı olurdu orada bir manyak şey falan atsaydım. Ver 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 ver, çift yıldız ver. Güzel. Ortalama işte burada kaç? on iki yıldız falan lazım. İşte manyaktır, ne bileyim M V P'lerdir, odur budur derken altı yedi maça ben bu hesabı mistik yaparım. Yani birkaç gün olmuş olur siz bu videoyu izledikten sonra. Hadi ikinci maça geçelim ya, çok şey çerez bir maçtı. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız.
Yeni bir savaş alanı.
Bu arada video esnasında bir tane daha maç attım.
Gerçek bir savaşçının yara izi dövüşerek yapar.
yüzde yüz win serimiz bozuldu, haberiniz olsun. O ilk maç kolay maçtan sonra bayağı sıkıntılı bir maç yaşadım. bir versus dokuz ekrana koyarım zaten fotoğrafını, sebebini falan.
Değer verdiğim her şey elimden alındığında geriye sadece intikam kalır.
Mobile Legends'taki insanlar neden acaba? Dur vurma vurma, minyon kessin onu. Heh, tamam, gold kaybettirdik.
Kendi adaletimi
Mobile Legends'taki bazı insanlar neden acaba bir sonraki maç görmeyeceği insanlara trip atıyor, ben bunu anlamıyorum bu arada. A F K mısın kanka sen de?
savaşım asla bitmeyecek.
Her maç bir problem olmak zorunda mı cidden ya?
Asla.
Karşıdaki S S de A F K galiba.
Öldürüyorum çünkü onların hak ettiği tek şey bu.
Dur vermeyelim ya. İptal olmasın bu maç.
Çukurla yüzleş.
iki versus ikide dövemeyiz bence biz bunları. Pek sanmıyorum. Ama bunu kesersek iyi şeyler olabilir.
Daha hızlı. Hı?
Tamam, base'e gitmemizin vakti geldi. Geri.
Geri çekil.
Geri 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 bir base'e gidelim. Gel zaten bu maç.
O lanet günü aklımdan çıkaramıyorum. Ne kadar uğraşırsam uğraşırım. Ölüm Mızrağım kan dökmek için can atıyor. Savaşım asla bitmeyecek. Asla.
O S S'in ultisi var. Ulti kullandırmadan kesersek
Ölüm mızrağım kan dökmek için can atıyor.
ya da kulenin altına flash ulti ile çekerse Tigreal rahat kesebiliriz.
İlk kan.
İki yüzlülerin iğrenç kokusu tüm vadiye sinmiş.
Ama maç iptal ya. S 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 vur.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Adalet mi? Heh, gülünç.
Hadi bakalım dört versus beş oynuyoruz. İptal olmadı galiba maç.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Hadi bakalım zafer direnenlerin olur.
Işık, gerçekleri saklamaktan başka bir işe yaramıyor.
Bakalım olacak mı?
Kuleniz saldırı altında.
Ya bu ligde dört, dört kişi oynamadığı sürece ya da trollemediği sürece dördü birden tabii bu. üç ya da ikisi ya da birinin bir şey yapması önemli değil. Hallederiz de. dört kişi olmadığı sürece yani lose alacağımı sanmıyorum.
Çukurla yüzleş.
Böyle öfkemizi bir bekleyelim.
Kuleniz saldırı altında.
Böyle yavaş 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 yavaş. Bundan sonra tarayabiliriz.
Düşmanı katlettin.
Sen tek başına değil misin kanka? Ne yapıyorsun burada?
Ait olduğum yer değil, savaş alanı.
Öleceksin değil mi inşallah bugün? Ölür müsün? Öleceksin mi? Ve kestim sonunda.
Güvenilir tek şey ölüm. İntikam soğuk yenmeli.
Birazcık koridorda ısrarcı olmak zorundayım. Hem kuleyi vermek istemiyorum. Kuleler ne kadar geç giderse maç o kadar uzar.
Ve üstünlüğümü kullanabilirim. Özellikle S S yokken Clint'i her yakaladığımda güzel şeyler yapabilirim. Böyle Clint'i kendimi göstermeden beklesem ve buraya baitlesem gelir mi acaba?
Kuleniz saldırı altında.
Bekleyeyim bakayım.
Gerçek bir savaşçının yara izi göğsünde yatar.
Kendimi göstermeyeceğim biraz daha. S S her an bir yere pusuyor olabilir. S S öldürmez ya. Az önce gördünüz.
O lanet günü aklımdan çıkaramıyorum.
Hasar veremedim adama.
Ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
Evet, bu ormanda biri var.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Turtle gitti.
Ölümü kucakla.
Bu birazcık kötü oldu ya. Burası bir tık kötü oldu.
Çukurla yüzleş.
S S'in bu çocuktan ayrılması lazım benim bireysel olarak kesmem için.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Titre. Mızrağım onlara ölüm getirecek.
Kuleniz saldırı altında.
Bu yeterli olur. Savaşım asla bitmeyecek. Asla. O lanet günü aklımdan çıkaramıyorum. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
on level'mış bu. Oo, bu sıkıntı.
Daha hızlı.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Geri kaç. Geri kaç. Gerek yok. Geri kaç. Çok yan yanalar. Ayrı kittirsek birazcık bölebiliriz bunları.
Takımın bir kule yıktı.
Biri ayrı kittirse güzel olur.
Kuleniz saldırı altında.
Değer verdiğim her şey elimden alındığında geriye sadece intikam kalır.
Eyvah eyvah eyvah. Yediğimiz hasara bak.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi sonunla yüzleş. İşin
Kuleniz saldırı altında.
Lan oğlum S S lan. Otomatik kitleme bug'ına bak.
Acı çekmenin nasıl bir his olduğunu çok iyi biliyorum. Ve bunu onlara öğreteceğim.
Ha bu öldü, bu öldü. Bu ona vurmana gerek yok. Ulti boşa gitti ultim bu arada. Bedava ulti verdim. Aa ultisini kullanmamış lan. Oğlum kör mü oldum acaba ben? Oha, W ile tek attı. O değil de ben orada Q ona ulti attı falan sandım lan. Bayağıdır oynamıyorum ya. Hero'nun efektlerini unutmuşum. <laughs> O değil de Martis'in bana W ile tek atması peki. Ne kastın lan böyle vurdun bana sen? Adamıma bak. altı bin gold kasmış.
İntikam geri döndü.
Gelin gelin kazanacağız. Bak şundan oynasın var ya. Yani onunla bile kazanırız bu maçı. Bir W ulti bırakması yeterli yani. Bütün ormanları alıyorlar. Beleş farmlıyorlar şu anda.
Ölüm mızrağım kan dökmek için can atıyor.
Ben şu red'i bir alayım arkadaşlar.
Ölmeyi isteyen kişiler için savaşmak benim son pişmanlığım.
Ben zaten dört kişi oynuyoruz.
Mızrağım onlara ölüm getirecek.
Neyse. Aferin bak Red bayağı iş yaptı sende. Dur vermeyin, hayır oynayın. Oyna hayır oyna. Oyna hayır oyna.
Savaşım asla bitmeyecek. Asla.
Adamı salmıyorlar ki. Direkt koşuyorlar yardıma birbirlerine.
Ölümü kucakla. Öldürüyorum çünkü onların hak ettiği tek şey bu.
Abi bu Vexana'nın hasarı ne bu? Gerçek mi bu ya? Buff mı yedi bu?
Gerçek bir savaşçının yara izi göğsünde yatar.
Gereksiz hasar yemeyin beyler. Geri çıkın, geri çıkın.
Değer verdiğin her şey elinden alındığında geriye sadece intikam kalır.
Sadece combo yaparken hasar yeseler iyi olacak. Bir oyun yapmamız lazım artık. Birinin atlaması lazım. Tigreal'ın özellikle.
O lanet günü aklımdan çıkaramıyorum.
Flash ulti bir şey falan yapsa.
Ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
Çalıda görüş gerekli de.
Ölüm mızrağım kan dökmek için can atıyor.
Savaşım asla bitmeyecek. Asla.
Vur ultiyi. Vur ultiyi.
Lanet beni atlatmayacaksın.
Güzel.
Ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
Beyler Lord alırız buradan, oynayın.
Titre.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. İyi oynadılar takım bu sefer. Lord ya, direkt Lord. Biri gelirse öfkeyle atlayacağım kafasına.
Ait olduğum yerdeyim. Savaş alanında.
S S'e satıyor zaten.
Takımın lordu katletti.
Gerçek bir savaşçının yara izi göğsünde yapar. Bu sadece bir başlangıç. Adalet mi? Heh.
Kaç geriye doğru. Kaç, ben geliyorum. Kaç geliyorum ben.
Arkadaşın katledildi.
Çukurla yüzleş.
Bir düşmanı katledildi.
Tamam, ona da geleceğim. Ona da geleceğim. Kaçamaz o. Q'yu resetledim. Öldü o. Öldü o. Bir W bir şey.
Takımın bir
Kaçamaz o, kaçamaz. Ama Karina geliyor. Karina sıkıntı işte.
seri katil.
Değer verdiğim her şey elimden çıktığında geriye sadece intikam kalır.
Vexana'dan kaçmak lazım birazcık.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Karşıma çıkmamalıydın. Daha hızlı.
Martis nerede? En sıkıntılısı Martis.
Takımın bir kule
En çok ona dikkat etmeliyim.
Ölümcül.
Karina'nın düz vuruşunu, evet Q'su engelliyor düz vuruşumu fakat Martis'in o W'su hiçbir şekilde kurtarılmıyor.
Çukur sırtını dönmez.
Abi orada var ya ağır fail oldum da. Allah'tan var ya adam geri çıktı. Devam etse ölürdüm. Yanlış tuşa bastım orada ya.
Çukurla yüzle öfkemi hisset. Kaderine titre.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Öldü bu da, öldü bu da. Güzel.
İkide iki.
Karşıma çıkmamalıydın. Acı çekmenin
Burada bir şansımız var. Bitirebilme ihtimalimiz var.
ve bunu onlara öğreteceğim.
Kule koruması çalışacak şimdi. Aha çalışmadı lan. Gelin bakayım.
Ölüm mızrağım tam döneminde.
Aha sattı. Bitir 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 bitir. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Kazandık.
Güzel. Helal takım, helal. Bak orada Lord'un orada March'ı tuttular ya. Oradaki snowball etkisi, oradaki kar topu etkisi maçı gerçekten yine götürdü. O yüzden takım helal olsun. yüzde yüz serimiz bozuldu arkadaşlar ya. O videoyu çeker atardım da. Cidden yani izlerken çok siniriniz bozulur. Böyle dört tane avel gibi oynayıp birbirine trip atan insanlarla oyun oynadım. Orada seriyi kaybettik. Ama sağlık olsun, önemli değil yani. Her halükarda telafi edebiliyoruz. Hasarımıza bakalım şöyle yüzde kırk beş. İyi bari, fena değil. İlk maç e, kolaydı. İki tane A D C vardı. Onun karşılığında da karşılık olarak A F K varken dört versus beş maç kazandık. Bence dengelemiş bulunuyoruz. Evet, videoyu isterseniz beğeni atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yarın akşam saat yedide tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.